Herhangi bir şekilde video konusuna dair herhangi bir şey aklımda yok, şaka yapmıyorum bu konuda. Şu an videoyu açtım ve en güçsüz onu geçen hafta yapmamış olsam en güçsüzle başlayacaktık ama dükkanda elmaslar kaç tane olduğunu tahmin ederek tıklıyoruz. Bir. Allah razı olsun. Evet arkadaşlar, bir elmasımızı alarak gerçekten bir elmas mı bu arada, bana bug mı oldu? Kaç yazacak burada? <laughs> Allah kahretsin. <laughs> Neyse. <laughs> Zorla uyandım. Bunu bugün mü atsam yoksa pazar günü mü atsam diye düşünüyorum. Bunu bu arada anlamadıysanız eğer cumartesi günü çek. <laughs> Selam dostlarım, yeni videoma hoş geldiniz bu videoda. Bugün sizlerle birlikte 10 karakter, 10 karakter. En yetenek gerektiren 10 karaktere bakacağız. Bunlar benim fikrim, milletin fikri falan filan, bir sürü fikrin karıştırılmış hali olacak. Yani insanların ne düşündüğü ve yüksek ihtimal artı çak, çünkü kendi fikrim <laughs> öyle olacak. Vantilatörü kapatmam lazım. Klimadan vantilatöre düştük bak, havalar bir tık rahatlamaya başladı. Bu arada geldik şimdi Kaze'ye. Kaze'yi Case diye okuyan insanlardan neden var olduğunu bilmediğim insanlar. Allahu Ekber, bir dakika. Şimdi Kaze'nin zor kısmı bu kritik vurduğun kısmı adama... Tik ne yaptın? Merhaba. Şimdi Kaze'nin buradaki en tepede bulunmasını, direkt oyundaki en zor karakter benim gözümde Kaze ve bunu bir sürü kişiye daha sordum ve gerçekten Kaze dediler. Olayımız kritik vuruşunun bir yere değmesi ve yani hani bir sürü farklı detayı var. Mesela kritik <laughs> atlama artık ne olur. Kritik vuruş üst üste tutturmaya çalışıyorsan o da spamlayamıyorsun falan. Karakteri gerçekten zor yapmışlar. Aksesuarını düzgün kullanırsanız eğer böyle bir sorun çekmiyorsunuz. Tik'in kafasını ye kanka, zaten öleceksin hani zaten tamam bayram. Şöyle yapabiliyorsunuz. Mermilerinizi doldurup, çünkü küçük halinizde mermi, küçük hal ne demek hiç fikrim yok. Bu halinizde mermi adam akıllı dolmuyor. Siz mermilerinizi doldurup, bir dakika şu adama atlamazsam eğer, kanka hala atlıyorsun da hani patlayacak. Aksesuarlarıyla birlikte karakterleri ben bak mesela şurada mermileri hızlı doluyor ama bunda bir dakika, öbür versiyonuna geçmem <laughs> lazım galiba. Bir defa kritik üst üste atabilirsin, evet ama buna gerek yok. Mermilerin diyelim ki bak hızlı bir şekilde doldu. Böyle yaptın çünkü bundaki ulti çok daha güçlü. Surge şimdi tek yiyecek. Birazdan aksesuar bastı. Tik niye bu aksesuarı kullanıyor bilen var mı? Aha. Takım arkadaşlarım arka tarafta ne yapıyor bilen varsa lütfen bana haber ederse çok sevinirim. Dediğim gibi bunu ağırlıklı olarak böyle mesafe kapatmak için böyle kullanabilecekken mermilerinizi doldurdunuz, atladınız buraya, diğer moda geçtiniz. Adama böyle atladınız. Surge'ün tek derdi benim dünya üzerindeki galiba. Surge hala bana geliyor. Hani derdin ne der? Evet, duvara atladım bence de. Surge orada ama en iyisi auto aim duvara gitsin. Buna geçtik. Mermim daha hızlı dolacak. Surge senden tiksiniyor. Bu olayı tamamen aksesuarlarıyla birlikte mermisinin hızlı geçtiği moda geçip saldırıp ulti atıp diğer moda geçip can almak falan, bir sürü gerçekten komple bir karakter. Komplike. Şimdi geldik Mortis'e. Bu tarz bir videonun içinde Mortis olmamasının imkanı yok çünkü gerçekten diğer karakterlere nispeten daha böyle hani sadece auto aim basamadığın, böyle ultilerinin nereye gittiğini gerçekten Karar vermen gereken karakterlerden biri. Neden atlamadığımı soracak olan varsa eğer ultisi gelecekti. O yüzden böyle bir şey yapmak istedim. Rakip benim için kolay bir rakip olacak ama özellikle zor matchup'larda Mortis çok sorunlu bir char yani. Gerçekten bak mesela burada ulti eğer yukarı doğru atmamış olsam Berry şey olacaktı, hasar yemeyecekti ve Mortis gerçekten ulti atarken böyle hani eğim alman gereken net bir şekilde hem de. Özellikle de karşı Mortis size ulti atıyorsa ondan kaçmanız lazım bu arada, o da önemli bir taktiktir. Şöyle bir atlayalım, ultimizi aldık. Hiper şarjı geldiğinden beridir Mortis dümdüz zaten hyper carry bir karakter. Hyper carry dediğiniz ne olacak diye soruyorsanız takımı tek başına taşıyabilecek karakterlere hyper carry deniyor. O ultiyi niye attı zaten? <laughs> Hiper şarjımı aldım ama kullanamadım. Ben bir elde atmak <laughs> istiyorum. Neden isminizin başına noob koyduğunuzu asla anlayamayacağım galiba. Destansı gizemli. Buradan 500 kredi çıkarsa biliyorsunuz camdan içeri Miko main'im diye bağırıyorum. Çok korktum, acayip korktum. <laughs> Acayip korktum. Tamam, 150 kredi de olur tamam. Hem kredi çıkmış oldu hem de Miko diye bağırmamış oldum. Yaklaşık son 724 yıl sonra uzaylı 2 olacağım. Umarım zor bir matchup gelir de hani adam aka. Mesela şöyle. Yani yine aşırı aşırı zor değil ama Surge başlı başına sorun, Crow başlı başına sorun. Bu tarz maçları taşımak mesela Mortis'le aşırı sorun olacak. Taşıyamayacaksın. O zaman carry gibi oynamayıp sadece kendi lane'ini almaya çalışacaksın. Takımın daha rahat edebilsin diye. Ve Mortis'te yapmayı en sevdiğim, iyicene Mortis rehberlik videosuna döndü ama Mortis'te yapmayı en sevdiğim hareket de aksesuar basarak Crow'a ölmek. <laughs> Şaka maka dash atarak yer kaplamak gerçekten çok önemli Mortis'te. Eğer lane'inizi daha iyi bir şekilde almak istiyorsanız Mortis çok iyi oluyor bu konuda. Sizi oradan çıkartmaları gerekiyor ve bu da onlar için başlı başına bir sorun. Ama işte rakipte Surge ve Crow varken şey yapamıyorsunuz maalesef. Bir de aklıma gelmişken şeyi söyleyebilirim. Mesela maç başladı ya, böyle arada bir sarmalınız var, atla. Ya zaten geride olacak sarmalın. Sarmal yıldız gücünü kullanın bu arada. Eğer diğerini kullanıyorsanız onu baştan uyarmış olayım. Hani çok daha rahat bir şekilde hareket etmenizi sağlayacak. Şöyle bir ulti baitlemeye çalıştım da atmadı adam. Şaka maka Surge iyi oynadı orada. Şimdi mesela buradan tek vuruşa şey oldu. Ultimin geldiği belli oluyor. Buradan direkt aksara basıyoruz. İki kişiye değdirecek bir şekilde ultimizi atıyoruz. Sonra 7 farklı kişi üstüme atlıyor. Buradan da iyicene Mortis rehberlik videosuna döndü ama zaten golü yiyeceğimiz garanti. <laughs> Bu işin böyle gitmemesi <laughs> gerekiyordu. Şimdi nasıl şey yapacağız burayı? Şöyle bir hiperli ulti atalım. Baitledik adamın şutunu. Güzel. Yani hiperi bir şekilde geri alırız. Gol yesek eğer bir daha atamayacağımız zor. Bir daha atamaya da biliriz. O yüzden hani ulti harcamaktan da çok da çekinmemek lazım. Bir şekilde geri alıyorsun çünkü zaten artık zor değil o kadar. Ver artık. Allah razı olsun. Dediğim gibi Mortis'i böyle düşünerek oynaman gerekiyor ve kısacası yetenek gerektiren karakter konseptine de bundan dolayı giriyor. Rakipte Surge ve Crow varken 1'e 4 gittim ama benim sayemde mesela orada golü kurtardık ve en çok hasarı da ben vurdum. Hani önemli olan şey KD değil, yani ölüp öldürdüğüm sayın değil. Nasıl oynadın tamamen. O yüzden Buradan da 150 kredi çıkarsa camdan Miko main'im diye bağırıyorum. Teşekkür ederim. Bunu bir gün yapmamam lazım. Çıkacak bir gün çünkü. Süper Ender. Bundan da 30 kredi çıkmaması. Tamam. Hayır. Bir şey diyeyim, bağımlılık yaptı bu arada. Vallahi çok hoşuma gidiyor. Bir yandan da gitmiyor. Yeni teklif geldi. Oh! <laughs> Elmas verdik kardeşim. Şimdi onu geri almak istiyoruz. 33 mücevher ister misin? 33 mücevherle tam olarak hiçbir şey alamıyorsun. Şimdi size TR'nin en iyi çakı <laughs> yanımda patates. Şimdi size TR'nin en iyi çakı olarak birkaç taktik göstereceğim ve çakın neden yetenek gerektirdiğini göstereceğim. Savaş topunda oynarsan yetenek gerektiriyor. Bu arada soygunda da gerektirir ama çöf çöf diye geri ileri geri ileri yapan insanlar değil. Yani benim oynama tarzım daha çok. Şimdi size bir taktik göstereceğim. İki tane direği olduğunuz yere atarsanız, şimdi top bana geçerse anlatacağım bak. Ben genelde böyle yaparım. Heh, tamam, aldım topu. Şimdi şöyle yapabiliyorsunuz bak. Ama topu bekliyorlar mı emin değilim. Tamam, şimdi Squeak'in çekilmesi lazım artık lütfen. Şöyle yapıp böyle ulti adamın beni dondurmaması gerekiyordu ama. Tamam. Team Wipe atıyorum Chuck'la. Evet, her karakterle Team Wipe atıyorum. Tamam, okey. Chuck'la Team Wipe'ımızı attığımıza göre <laughs> dediğim gibi hani yani bunu şöyle yapıp iki direğinizi alıp aslında az çok ne yapmaya çalıştığımı anladığınızı düşünüyorum ama topu bana versene. Şöyle bir Bibi öldürelim. Geri gitmemiz lazım. Geri git. Şimdi hiper şarjım da dolmak üzereyken üstüme koşan hiper şarjlı Bibi gerçekten şu an şu bir tane şey var ya. Bir dakika dur. Şuraya bir ciddi önem lazım. 1, 2, hayır. Öksüren bebekle atom bombası diye bir şey bekliyorum. Ama hadi böyle olmaması gerekiyordu bu iş. Chuck'ın yetenek gerektirmesi olayını anlatacağım. Fakat takım arkadaşım olarak köstebek giller geldiği için patates squeak aldığı için affediyorum ama Mortis gerçekten rezalet oynadı. Şimdi bir şekilde iki ulti alırsam bir şey diyeyim mi? Karşıma uzaylı ve saf altın Chuck biri gelse gerçekten çok feci korkarım bu arada, bir düşündüm de şimdi. Genelde burada savaş topunda Chuck oynayacak kişiler 4 mermi yıldız gücünü alır. Böyle kare yapıp oradan doğru şey yapmaya çalışır. Mortis'in ne yaptığını bilen var mı bu arada? Şöyle bir direk atacağım. Şöyle bir direk daha atacağım. Top bir şekilde bana geçerse ne yapmaya çalıştığımı göstereceğim. Aslında az çok anlamışsınızdır ne yapmaya çalıştığımı az önce ama Lily. Orada değilim. Gerçekten orada değilim. Top gerçekten herkesin elinden geçti. Hani gerçekten Barack Obama'nın eline falan da geçmiş olabilir ama bana gelmiyor. Benim 3. takım arkadaşım kim? Abdullah Pro. Bu benim eski videolarıma dönmeye başlayacak bu arada. 64 tane maç atacağım ve bir şekilde biri yendiğimde, hani yenme dediği olay tamamen. Ya ben bunu anlatana kadar devam edeceğim. Ölmek istemiyorum. Abdullah Pro Mortis'i öldürdü arkadaşlar. Kutlama yapıyoruz. Lütfen videoyu beğenip abone olursanız eğer size bunu da kutlamış oluyor. Tam buradan da herhalde atarız diye düşünüyorum. Sprout kapattı. Bak Lily'ye ver. Lily'nin canı daha fazla. Eş illa çıkacak. Oradan gol atacağız. Veya top taşıma simulator yapıyoruz. Emin değilim neyin ne oldu. Lily de her vuruşa kafa atmaya çalışıyor. Canım dostum ama hani helal olsun kral, çok güzel, böyle iyi gol değil. Şöyle bir şey yapıyoruz. Top bir şekilde bize geri geliyor. Sonra böyle yapıyoruz. Bok gibi. Şöyle bir gol. Artık Muslera'ya karşı oynamayabilirim. Yok yani 55 bin vuruyorum.
League of Legends çağrı 1'e 6 oynuyor. Ben ne yapayım? 18.000 nasıl vurdum? Mortis bir 624 yıl daha dönersen eminim maçı bir anda kazanacağız. O çok kesin, çok net bir şekilde olacak çünkü. Şöyle yapıyoruz. Topu çaldı. Anladınız işte yapmaya çalıştığım şey artık. Bundan sonra olmasa da olur. Neye dönüyorsun ki? Çak oynuyorum işte, ne güzel, Allah Allah. Aldık topu. Bait. Hayır. Yok, yanında ittirmesi olan bir Bibi varken gerçekten ulti atmaya çalışan bir Frank'im var. Gerçekten çok büyük sorunlarımız var. Ben nereye gittim? Geri geliyor. Şimdi geldik Mandy'ye. Mandy burada hiper şarjı geldikten sonra en yetenek gerektiriyor vay be falandan bir nebze düşmüş olabilir ama hala gerçekten yetenek gerektirdiğini düşürdüm bir karakter. Tara'nın ne yaptığını bilen var mı? Çünkü Tara da bilmiyor gibi görünüyor şu an. Yapmanız gereken şey arkada oynamak. Hani ağırlıklı olarak ultinizi istiyorsanız arada bir Bangladeş'in üst dağlarına doğru gönderebilirsiniz. Gibi karakter çok kolay da bir karakter değil. Hani çok fazla oto basamıyorsun. Az önce onu göstermek için atmıştım ultiyi de sonra konuşmayı unuttum, fark ettim. Size özellikle çok fazla Mortis oynamaya bayılandır. Hani Ali işte var, hani adam gerçekten gidip duvara sıktım bunu konuşurken. Yapmanız gereken şey arkadan doğru oynayıp bütün hasarı takımınız için çıkarmanız ve bu gerçekten çok da kolay bir şey değil. Carl bence buradadır. Carl orada değilmiş. Yiyebiliriz bu arada. Evet, 3 tane mermiyi de eğer şeye gönderirsem çok sıkıştırdılar. Şöyle bir hiper ulti atacağım dediğim gibi. En azından en kötü birini çıkartmış olursunuz. Çünkü 6750 vuruyor. Harbi sıkıntı. Gerçekten fazla vuruyor yani. Canı niye fullendi onun? Hocam. Hocam. Canı niye fullendi? Kanka senin canın niye full? Ne oldu orada? Bir dakika, ne? Bilmediğim bir şey yaşadım. Bir dakika dur, dönüp bakacağız ona. O, ne oldu anlamadım orada çünkü. En çok hasarı ben vurdum. Klasik zaten, yapacak bir şeyimiz yok maalesef. Taramız orada şey yapmasaydı eğer. Ultiyi boşluğa atmasaydı. Buradan ben ona ulti atıyorum. O yüzden canı 2700 çok güzel. Canı hala az. 3600. Hasar bir... Ne oldu? Canı nasıl fullendi? Gerçekten neyin ne olduğunu hiçbir şekilde anlamıyorum bu oyunda. Ben metanın ipin ucunu kaçırdığımı düşünüyorum. Şimdi de tam bu olayın üzerine bir de Ali'yi gösterince garip oldu ama karakterin gerçekten zor. Hani ilk başta geldiğinde ulusal ne varsa kafana göre fırlatıp arkada fırtına mı oluyor? Karakterin sorunu şu. Mermisi harbili dolmuyor. Bak adamı öldürdüm, çok güzel. Ama hani Assassin'in olayı nedir? Gir çık. Bizimki girip çıkamıyor, öyle bir mermi sorunu <laughs> var. Hani karakterin aksesuarını adamların yerini gösteriyor falan, bir nebze güzel anlıyorum. Ama hani bak mesela boşluğa ben mermi attım ya. Evet. Bitti. Tamam, adamı öldürdük, güzel. Ama dediğim gibi bak mermisi 16 yılda bir dolduğu için maalesef az önceki Ali'nin muhteşem can fullemesinden sonra bunu gösteriyor olmam da garip oldu ama ben şeyi anlamadım bu arada. Gerçekten o niye can fulledi orada onu da bilmiyorum. Yıldız gücüyle mi alakalı? Öfkelendiğinde saldırmadığı sürece 1,5 sene... Ha ha ha, okey, ben bunu maalesef bilmiyorum. Yüksek ihtimal böyle yorumlarda şu an oğlum yıldız gücü nasıl bilmiyor falan filan diye insanlar da olacak. Eğer öyle düşündüyseniz lütfen yoruma 23,7 yazarsanız çok sevinirim. Ve klasik en yetenek gerektiren karakterlerin videolarında vazgeçilmez olan Colt'a da hoş geldiniz.
Colt'un olayı tamamen aim almaktan ibaret. O yüzden hani Colt oynayanlara da gerçekten saygım sonsuz. Özellikle Clean, buradan sana selamlar olsun. Tutar mıyız? Kaleyi tuttursaydık eğer. Karakterin olayı tamamen aim. Hani şey yapman lazım. Dodge'laman lazım ve adamı aim alman lazım. Ultiniz var falan bilmem ne. Evet. Sonra üstünüze bir fang atlayınca canınız 60 kalabiliyor. Böyle durumlarımız da var işte. Karakterin %75'i tamamen aim almaktan ibaret. Ve Tara ultisine diğer aksesuarını bastığı için Frank'i buradan tebrik ediyorum. Buradan da atarız diye düşünüyorum. Kaleyi de açtım da olur mu? Açamadım kaleyi. Lütfen atar mısın? Bir tık daha böyle hani efsanevi adam bir türlü düşmüyor falan saçma sapan bir çar maç bekliyordum da daha çok 0'a 3 Rico ve 1'e 3 Tara'ya karşı oynadığımız için çok öyle bir şey dönmedim maalesef. Bir el daha Colt oynamak istiyorum da 627 kere Chuck oynadım. O yüzden şu an Colt oynasam yüksek ihtimal videonun 24. dakikada olacağız şu an, yapmayalım öyle bir şey. Şaka maka madem öyle ben bu teklifi alırım aga deyip bak şimdi bir elmas ama bu videoya lütfen 4000 beğeni gelse çok sevinirim bak. Bunun için bir elmas harcadım bak. Hani ne kadar benim için değerli olduğunu anlayıp <laughs> ağlamaya başlıyorum falan değil mi böyle? Ha? 33 mücevhere 10 altın mı? Bunu da alıyoruz arkadaşlar. Tamam, bir elmasla 10 altın almış olduk. Yüksek ihtimal şu an rezalet bir şeyle gidiyorum. Nedir? Niaga Pool Ulti Hero it will loop again diyor tersten de. Ha! Oha! Dur bir dakika. Tamam. Bir elmas verdi. Eğer bir elmasla on teklifi alırsan see the shop knows. Oha! Aldım. Şimdi bana yine şey teklif verecek değil mi? Fight back next loop. Tamam, saldır geri, saldır geri. Hayır bunu değil here. Tamam. Bir elması geri aldık 10 altına. Sonra bitti mi? This is it. Son mu? Yoksa son mu? Aldık bunu da. Evet. Sonra one last time. Tamam, son bir kez daha aldık. Evet. Oha! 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 Alırım. 16 lan şövalye dog. Ne alaka? <laughs> Şövalye dog'umuz oldu. <laughs> Ne alaka? Oha! <laughs> Şövalye dog'um oldu. Thank you. Ben teşekkür ederim kral. <laughs> Bana şövalye dog verdiği için çok teşekkür ederim. Bitiyor mu burada teklifler? Ne olur. Bitti mi? Şövalye Dag'ı almam için yaptı. Gerçekten Şövalye Dag'ı almam için yaptı. Ben bunun yaşanmasını bekliyorum. Bir şey değil mi? Tamamen hani şey olacağını düşünüyordum. Döngü tamam. Ey videodan çıkartırız en kötü. Şövalye Dag ve oh. Oh! İkisi ne?
Ne bekliyordum ultisine emin değilim. Güzelmiş ama harika onu. Oha! Bir şey değil mi? Şu ana kadar gelmiş ki... Bu ne? Süper Ender mi? Destansı mı? Ne bu? Ona bakalım. Destansıymış. Az önceki yaşadığım şeyden sonra sesim kısıldı. Bağırdım. <laughs> Konuşamıyorum. Yemin ederim sesim kısıldı bağırdığım için. <laughs> Hala şoktayım bu arada. Bir geldik Stu'ya. Bunların arasından direkt en konsept olarak yüksek rütbelerin de oynadığı falan bir karakter Stu bildiğiniz üzere. Bazı ulti atmak istersen eğer hayır demem çünkü genelde iyi oluyor. Ne bileyim adam donduruyorsun falan ama yani sen bilirsin yine. Şimdi geldik Stu'ya. Ulti chainleyebilme olayı çok güzel. Birinin duvara ulti atması gibi değil mesela. Siz ne yapıyorsunuz? Böyle yapıyorsunuz. Adam buluyorsunuz. Sonra böyle yapıyorsunuz. Adam olmadığı için ultiniz geri gelmiyor. Şu yıldız gücü varken niye diğerini kullandınız asla anlayamayacağım bu arada. Yok gerçekten öyle. Adamlara kafa atsak, sonra bana sıktığı yerden atlayarak kaçsak, işte Stu'nun böyle bir olayı var. Hani gerçekten adamın sana yaptığı şeyden ulti at Mortis. Teşekkür ederim. Ters şekilde yapman gerekiyor daha çok ulti doldurmak kadar ama. Her şarjda özellikle iyi internetiniz varsa böyle tut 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 böyle makine tüfek gibi ileri doğru gidebiliyorsunuz. O kısmı gerçekten çok güzel. Bea'nin aksesuarına ölmemek iyi olabilir gibi. Bazı no... Yemin ederim artık şey artık iki ulti üst üste mi attım ben az önce, ne oldu orada? Hop bir şekilde bize gelirse gol atacağız bu arada. Hani ne zaman yaşanacak emin değilim ama yaşanacağına eminim yani, onda sorunumuz yok. Tamam. İşte dediğim gibi suyu böyle bir şekilde de oynayabiliyorsunuz. Hani adamlar bir şey yapamıyor çünkü sürekli dash atıp duruyorsunuz. Ama bizim Buzz kitap okuma kulübüne katılmayı tercih ediyor. Niyeyse o yani kendi seçeneği, bir şey diyemeyeceğiz. İnsanlar kitap okuyabilir ama. Tamam, güzel yer açtım bak. Topu bana ne olur verin. Hani gerçekten çok teşekkür ederim. Hani gerçekten çok duygulandım. Şu an şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım, buradan da atalım bunu. <laughs> Ay! Şu anda herhalde uzatmalar, top bizde. Ultisi var hiperli Mortis'in. Ne yazık ki olmasaydı herhalde daha da işlevli olabilir. Bizim bas. Bak atabilmen lazım. Fiziksel olarak bunu ya... Bir şey değil mi? Kaçırman daha zordu gerçekten diyorum. Topu keseceğiz. Şöyle atar. Aynen iyi düşündüm de Mortis'in ultisi nereye gitti bilen var. <laughs> Gerçekten diyorum bizim bu takım arkadaşlarımızla olabilecek herhangi bir şey olduğunu düşünmüyorum artık. Çünkü 3'e 9 genelde gitmiyoruz biz insanlar olarak Buzz'la. O iyi olmuyor. Şimdi de geldik Grey'e, kapağı koyduktan sonra videoya koymayı unuttuğumu <laughs> fark ettim. Gerçekten karakter zor bu arada. Hani şöyle aksesuarı ile birlikte yapabileceğiniz bir sürü bir şey var. Tam Buzz'a denk gelmesi de güzel. Üstünüze biri atlıyorsa mesela Buzz ultisidir, Mortis'tir falan. Aksesuarla birlikte adamın yaptığı şeyi de direkt yarıda kesebiliyorsunuz. Sonra aksesuarla birlikte ulti attığınızda adamı kendi evinize doğru çekebiliyorsunuz. Ve mermi tutturması zor karakterin gerçekten. Hani çok basit bir çarda değil öyle. Adamın dibine girip oto basabilirsiniz full kesinlikle ama yani bu rakip Rico ultisi gibi şeyler de yapamıyorsunuz. Çekelim adamı, ultisini bozmuş olalım. Dediğim gibi hani yani size doğru gelen Colt ultisi, Buzz ultisi, Rico ulti, yani adamın aktif olarak sergilediği bir aktivite varsa bunu aksesuarınızla bölebiliyorsunuz. Ve gerçekten bu karakteri de en güzel yapan taraflarından biri de bu. Şöyle yapalım o zaman. Colt'un arkasına teleport atalım. Ve buradan nasıl çıkacağım? Onu pek düşünmedim ben maalesef. Rico niye bana Merhaba. <laughs> Orayı kırdırdı. <laughs> Ben ölmek istemiyorum, vazgeçtim. Tamam, bunu da dodge'larsam herhalde artık <laughs> Ben nasıl yaşıyorum? Tamam, hiper ultim var, atmadan... Morty! Hiper ultimi atmadan gol atarsak her şey çok daha kolay olabilecek gibi hissediyorum. Fakat takım arkadaşlarım Alvin ve Sincaplar olduğu için hiçbir şey yaramıyorlar şu an güncel olarak. Şöyle yapıp adamı da kendi tarafınıza doğru çekebiliyorsunuz dediğim gibi. Ben bunu yapabilmenin çok zor olduğunu sanıyordum. Zamanla alışmaya başladım ama gerçekten aslında kolay bir olay. Şimdi geldik son karakter olan Grom'a. Lütfen rank 35 pini kullanmayın arkadaşlar. Çok cringe. Öyle böyle değil. Gerçekten bak. Şimdi geldik Grom'a. Grom son karakter artık hani oynayabilirsin ama iyi oynayan adam gerçekten Grom'da hani hayattan soğutur, orası öyle. Ultisinin geri ittirmesi sayesinde adamdan kurtulabilme detayı falan da var. Süper şarjı bayağı farklı açılara gidiyor falan. Onunla birlikte gerçekten karakter zor bir karakter. O yüzden şöyle bir combo atıp adamı komple düzebiliyorsunuz. Adamı ittirelim, o arada bana topu versin diye düşünüyordum. Ben mi çok ileriyi düşünüyorum? Ondan da bir maç niye 2 saat? Neyse dostlar, umarım eğlenmişsinizdir, beğenmişsinizdir. En yetenek gerektiren 10 karakteri inceledik ve laf arasında Şövalye Doug aldık. Onu yanlışlıkla yaptım tamamen.